Burak demişti. Nihayet hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox serilerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dostlar, bugün Antarktika Seferi herkesin sevdiği oyun, yani her Roblox'un oynadığı oyunlardan biri sayılır. Bugün Antarktika Seferi yapacağız arkadaşlar. İnşallah nasıl diyeyim, güzel geçer. Hep anımızı kayıt edeceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlayacağız. Hemen oyuna başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi hemen ilk öncelikle ekipmanlarımızı giyiniyoruz. El feneri falan alamıyoruz herhalde. Robux istiyor, onu almayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Antarktika seferi biz başlasın. Abi biz bir şey unuttuk. Çivili krampon, yani ayakkabı unuttuk. Aa, burada telsizimiz var. Hemen çivili ayakkabılarımızı buradan giyinelim. Tamam arkadaşlar, hazırız. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Hakkınızı helal edin diyorum. Ben bir şey diyemiyorum. Evet arkadaşlar, bu ne? Baba bu ne? Bu da he, burada birilerini izleyebiliyorsunuz, anladım. Neyse arkadaşlar, hemen Antarktika seferimize başlıyoruz. Kesinlikle oyun biraz kasıyor ama neyse. Abi abi abi, başlıyoruz abi. Arkadaşlar, Antarktika seferi oyununu bilenler vardır umarım, yani bilenler olur. Abi sen niye çırılçıplak gidiyorsun? Donarsın, donar yani. Antarktika seferlerinden dona dona gidersin. Böyle bir iş yok ya. Yani adamlar kafayı yemiş ya. Evet arkadaşlar, sonunda gitmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Hemen şuradan böyle alalım. Ya. Bu arada çok istenirse yani bunun serinin ikinci devamı gelecek de benim ayak izlerim de çıkıyor ha. Bu arada arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın ha. Duydunuz mu? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın izleniyoruz. Şey yapmıyoruz bak, YouTube bırakırım. Gerçi bırakmam, hayır. Aha mağara arkadaşlar, önümde bir İngiltere'de bir adam var. Türkiye vs İngiltere yapsak. Selamünaleyküm, ben Türk. Türk önden gidiyor, tamam mı koçum? Bundan sonra arkadan geleceksin, tamam mı? Türk önden gidecek her zaman. Evet arkadaşlar, şimdi merdiveninden çıktık. Bu arada nasıl geçiyor tatil? İyi mi arkadaşlar? Abi nereye gitti bu? Ha, bizim adam geliyor, tamam, ikimiz gidiyoruz arkadaşlar. Türkiye ile şey gidiyor. Bu arada tatil nasıl geçiyor arkadaşlar? Mükemmel geçiyorsa yazın. Videolarımız geliyor. Abi bu ne oluyor? Ha, bu şey yapmak içinmiş. Arkadaşlar düştük mü bitti zaten burada. Düşmemem lazım. La Kadir, cüzdanım nerede la? La cüzdanım yok. Lan sen mi aldın cüzdanımı şerefsiz? Tövbe estağfurullah, şimdi küfür ediyorum olmayacak. Cüzdanımı sen mi aldın? Söyle. Ana aşağı gitti lan. Pff, oğlum beceriksiz ya. Türk gibi böyle beceriksiz var mı ya? Atatürk diyor ya şey, vatanı seven görevini en iyi yapandır. Aha aynı onun gibi. Kraliyet tırmanışı. Burada kraliyetmiş. Kraliyetler girebiliyormuş. Mesela arkadaşlar genellikle ben burada hep ölürdüm. Bakalım bu sefer ölecek miyiz? İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. Ölürsem arkadaşlar yine buralara geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Baba yapacak bir şey yoktur. Gördüğünüz gibi nereye gidersek gideriz yani oyunda arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle buzlarımızı bir kontrol edelim. Abi dikkat abi. Allah buz yavaş.
Lan. Bazı sığmayacağız salak. Tamam, bu da atladıktan sonra bizim işimiz kolay olur. Tamam, aynen zaten öyle oldu. Abi şelale şimdi ne buz gibi akıyordur lan. İçine gireceksin var ya İstanbul sıcağında. Öyle değil mi arkadaşlar? İçine girmek var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sesimi değiştirmeye çalıştım. Hiçbir şey denemeyin bence. Çok kötü oldu. Oh be. Tower of the Hell çok oynayınca arkadaşlar. Tabi biraz da keltikli buz, keotellikli buz. Büyük bir Antarktika buzu diyor herhalde. Aa, buzlu merdiven diyor. Kayanlı merdiven. Nerede? Hayır hayır. Aa, düştük. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Bizde salaklık. Oo, selamünaleyküm. Kardeşim siz Çekya mısınız siz? Biz sizi yendik. Gerçi biz de eğlendik. Bu nasıl karakter? Gerçi sen üşümezsin de yani. Böyle ayı kostümüyle yani her yerde gezersin. Arkadaşlar yeni başlayan oluyoruz biz ikimiz yani o pro değiliz biz de. Yeni başlayan, bu önümdeki hıyar da yeni başlayan, ben de yeni başlayan. Çekya'sın sen değil mi? Çekyalı. Arkadaşlar bu arada oyunumuz eğer anlık bitirebilirim. Zaman şey yetmez belki. Kritiler yetmez. Şeyler yani. Devam baba devam. Full artı full havale abi. Eksi 69 mu? Eksi 56 mı? Eksi 69 mu? O da değişik. Evet, bir suyumuzu içelim arkadaşlar. Bir enerji gelsin. İç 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 Erdem iç Erdem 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 iç. Tamamdır, 96 iyidir benim için. Allah şimdi bu şey olacağım. Buz olup gideceksin, götürüp gideceksin. Yani nereye gidiyorsun ya? Neyse, nereye gidiyorsa gitsin, önemli değil bizim için. O benim sorunum değil. Bak burada çok sıkıntılı bir yerlerden biri. Oğlum sen nereye ara çıktın lan? Adam pro. Kabullenmek lazım. Arkadan da biri geliyor. Evet. Canımız 96, enerjimiz 88. Dayı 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 dikkat dayı. Bak önümdeki Çekyalı dayım. Aha, cart curt diye ses geliyor. Aha. Biri de geliyor aramızda. 3 kişi gidiyoruz arkadaşlar. Allah ne verdiyse nereye gideceksek gideceğiz. Bakalım abi 5. dakika mı olmuş? Bir saniye kamerayı şuraya almam lazım. Sağ olun. Abi 5 dakikada buraya geldik arkadaşlar. Arkamdan da salak böyle niye yan yan geliyor? Şunu şöyle kilitleyip böyle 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 geliyor arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Gençler yavaş, Çekyalı dayım yavaş. Ya bunlar ne salak adam çıktılar. Hop hemşerim nereye gidiyorsun, yavaş git ya, ağır ol ya. Yemin ederim böyle bir şey yok ya. Sizden mi çekeceğim? Adamdan mı çekeceğim? Oğlum biraz yavaş lan. Baba nereye gidiyorsun lan? Ben seni bir geçersem. Çekyalı dayım iddialı bak. Çekyalı dayım iddiam bak sonu boka gitmesin. Aa bak, aa burada da biri var. Evet, 4 kişi olduk arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 herhalde. 3'ü yabancı, ben Türk'üm. Abi baba, baba köprü sallanıyor. Köprü sallanıyor. Bir köprü sallanmıyordu. Niye böyle yaptınız? Söyleyin bana. Çocuk geçiyor, pro pro geçiyor. Allah'ın rahmetine kavuşurlarsa benden değil ha. Abi. Abi. Abi bura ne sıkıntı lan. Millet geçti, biz geçemedik.
Aa, Türk. Vallahi Türk buldum. Türk kanka. Kanka Türk buldum. Arkadaşlar Türk buldum yemin ederim. Aha. Aha. Helikopter. Tamam, oyun serverde helikopter de varmış. Tamam arkadaşlar. Ulan ne köprülerde geçiyoruz. Aa, oğlum bu ne lan? Baba ben buradan nasıl geçeceğim lan? Oğlum çok sıkıntılı köprü lan. Türk kardeşim niye gelmiyorsun? Niye beni almıyorsun? Oy geldik baba. Biraz yatsak mı lan? Millet yatmış zaten arkadaşlar. Biz de yatalım bakalım enerjimiz gelecek mi? Evet, enerjimiz geliyor arkadaşlar. Biraz uyuyalım. Sonra devam ederiz kaldığımız yerden. Arkadaşlar dinlendik. Yolumuza kesintisiz bir şekilde devam ediyoruz. Ben şu an enerjimi 96 yaptım. O da iyi bir şey. Hemen gidiyoruz baba. Hemen gidiyoruz baba. Yola çıkıyoruz abi yine. Devam abi. Antarktika seferi devam. Şu an arkadaşımız da arkadan geliyor. Ne diyor? Arama kurtarma ekibin varsa yardıma ihtiyacı olduğunuzda da uygulamayı alabilirsiniz diyor. Tamam arkadaşlar. Evet hemen gidiyoruz. Bunlar niye burada yavaş? Obo, abo, baba yandık baba. Baba. Oy lan ne oluyor lan? Aşağıdan mı gitsek? Olur mu ki aşağıdan arkadaşlar? Sizce çıkabilir miyim oradan? Bence hiç iyi bir fikir değildi. Bence hiç iyi bir fikir değildi. Abi! Aşağı düşeceğim kardeşim. Abi Türk yok mu ya? Baba bu nedir ya? Abi bu bizi niye savuruyor? Biz nasıl geçeceğiz ya? E çocuk geçiyor. Adam geçiyor oğlum, biz geçemiyoruz lan. Baba böyle bir şey yok lan. Oğlum bak bak bak, görüyor musun? Gene fırlatıyor. Gene mi bir yer? Gene mi aciz bir yer? Neyse arkadaşlar geçip geleyim ben burayı. Arkadaşlar bura bayağı lanet yermiş. Gördüğünüz gibi geçtim arkadaşlar. Zar zor geçtim abi. Yüksek rüzgar falan diyor. Eksi 40 derece normal sıcaklık. Abi zor geçtik yemin ederim. Adamı bayağı zorladı. Zıvanadan da çıkardı. Yoruldum yani şu an. Enerjim ve suyum azaldı. Biraz su içebilirim arkadaşlar. Suyumu içeyim fullleyelim. Tamam abi, susuz hayat mı olur diyorlar ya, onun gibi bir şey yani. <laughs> Tamam buldum Recep'i. Recep yürü gidelim ya Recep. Arkadaşlar şey var ya, Recep İvedik'i bilen vardır. Evet bizim adam nereye gitti la? Oy 40 Patriçik Dağı transların doğumu ayarı diyor. Doğumu arayı falan. Uy oğlum nereye geldik lan? Baba videonun ismi bir çılgınlık yap herhalde. Bu ne? Aa, burada yürümeden zıplaya zıplaya gideceksiniz abi. Yoksa sizi yana yana savuruyor şerefsiz. He. Bak mesela ben önceden oynadığımda bu merdivenler böyle kopuk değildi. Olmaması lazımdı. Ama bunları kopartmışlar arkadaşlar. Hemen chatimize bakalım. Tamam, Türkler falan var. Çok iyi. Türkler! Türkler ırmağının akışına öl. Allah oğlum lan. Canım bayağı azaldı baba. Biz gene bir yere düşersek bitti bizim iş.
Hemen haritaya bakalım. Biz neredeyiz? Kamp birden zaten base kamp orada kamp birden çıktık. Herhalde şeydeyiz abi. Bu biraz ileridesindeyiz. Abi bu ne? Düşsem öleceğimi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tahtaları ta cehenneme koymuşlar ya. Bunlar yoktu ya. Ben eskiden bu oyunu çok oynuyordum arkadaşlar. Allah çarpsın bunlar yoktu. Merdiven vardı. Direkt kolaylaştırıyorlardı. Bayağı zorlaştırmışlar oyunu. Aha abi bura nere lan? Terk edildi diyor. Arkadaşlar nereye gideceğiz ya? Değişik değişik yerlere götürüyorsunuz adamı, sesini kısacağım. Aha bura kapalı. Çıkmaz sokak çıktık. Haydi Erdem, bunu çözmen lazım Erdem. Erdem haydi, bunu çözeceğiz Erdem. Of of oğlum ne zorlanmış lan. Baba biz nereden? Aha orada çıktım, gördüm çıkışı. Ya kardeşim. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Burada ne değişikmiş. Baba niye çıkamıyorum ben babacım ya? Çıktım. Oh be sonunda. Yandan yandan gideceğiz. Biz de salaklık. Niye direkt aşağı atlıyorsun ki? Karanlık ya arkadaşlar. Biraz ondan da karıştırdım. Düz mü gitsek buradan mı gitsek? Düz gideceğiz herhalde. Evet. Evet işte bu be. İşte bu be. Aha yine zorlu yerler arkadaşlar bizi bekliyor. Ele ölürsem hakkınızı helal edin. Abi bu halat çok korumasız halattır ya. Siz ne yaptınız? Baba ne yaptınız? Bu çok korumasız halattır ya. Arkadaşlar buradan çık diyor zaten. Yön değiştirme diyor. Tamam yön değiştirmeyiz. Bulut yapıcı diyor. Hemen bulut yapıcıya bakalım. Kamp 2'den çıkmıştık. Tamam abi şu üçüncü noktadayız herhalde. Aha abi buradan kaç kilometreyle? Yükseklik 373, 300'lerde geziniyor yükseklik. Biraz iniyoruz şu an. Son gaz videomuz devam ediyor arkadaşlar. Antarktika, Baba Pro. Türk yok mu abi? Kimse yok arkadaşlar. Hani yanımda biri olsa hiç korkmadan gideceğim. Türklerim selamun aleyküm. Türklerim selamun aleyküm. Beni izleyen Türk'ü aha biri mi var orada? Vallahi biri var lan. Aha biri var lan. Aha jet ski ile mi gideceğiz burada? Ana harbi la burada jet ski ile gideceğiz. Yandık baba. Baba yandık. Arkadaşlar araç oluştur. Bir kişilik. Aa, o yandık. Abi. Abi. Baba bu ne lan? Oğlum bu yeni geldi herhalde ya. Hayır hayır hayır. Sopaları çarpacağız mı? Ha, yolları takip ede de gideceğiz. Baba yoruldum lan. Kalp az. Gerçi yorulma değil de. Hadi oğlum bir kamp map geçek ya. Aa dayı sen ne oldu? Abla ne oldu? Diye kaldık burada. Yardıma gelseydi. Uyarı diyor.
Kritik alan diyor. Aa, aa. Ana buna mı gideceğim ben? Ha, buna mı gideceğiz arkadaşlar? Buna mı gitsek harbi lan? Böyle full. Abi geri geri gelme var mı? Varmış, tamam, çok iyi. Böyle böyle gidelim. Hayır. Hayır. Lala inin. Allah. Oğlum az kaldı biz de gidiyorduk ya lan. Baba beni alsana la. Beni al la. Beni al la. Hadi la. Ya oğlum alma diye bir şey de yokmuş ki olsa. Kız teker teker gidiyor. Biz burada koşarak gidiyoruz. Yemin ederim ya. Devirdik. Buradan full şeyle gidecektik herhalde oğlum. Burası çok uzun lan. Neyse artık yürüyeceğiz Recep'im. Yapacak bir şey yok enerjimizde. Beni de alaydın bari ya. Allah'ım ne insafsızsın sen kardeşim. İnşallah bir gün de sana bir denk gelir. Geberir gidersin. Abi. Abi bu takım varsa uyardım canım az diye. Gelen giden de yok herhalde. Aynen abi, gelen giden yok abi. Bir insan beni de bir jet skisini alır. Ya sen nasıl bir adamsın? Sen nasıl bir vicdansız bir herifsin yemin ederim. Ya böyle bir şey yok hani baba yani. Nasıl konuşuyoruz oğlum? <laughs> Aa, burayı biliyorum. Abi keşke jet ski al. Abo baba yandık. Ben kamera ışığını açalım. Bak bak biri de burada yatıyor hala. Lan oğlum ne yatıyorsunuz lan? Abi hemen gözlükler ışık. Flash. Flash ne oluyor? He, şeyi çekiyor herhalde, anladım. Tamam gidelim abi, düz gidelim. Abo abo abo, bu bölge bizi yandıracak. Bu bölge bizi yandıracak arkadaşlar. Bize geçmiş olsun. Bize geçmiş olsun. Ya. Rüzgar esiyor, penguenler var. Penguenler yardım edin. <laughs> Vücut diyor, ne diyor? Farklı bir şeymiş. Bununla uğraşmayacağım. Arama kurtarmada biri var. Penguen abiler, burada birileri gördünüz mü? Ben tek gitmeye de korkuyorum gerçi ya. Aradım ya, niye kimse gelmiyor? Bir kişi var ekipte de gerçi. Neyse arkadaşlar, full artı full havale yani devam ki demek istiyoruz. Aha aha. Ses deneme bir geç. Buradan ses versek keşke birileri gelse. Aha. Ya biri ben de yazdı zannettim. Abi bu ne? Kadın jet ski ile bastı bizi, hala böyle yürüye yürüye gidiyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama böyle bir şey yoktur ya. Arkadaşlar.
Düz şu an gidiyorum abi. Düz saldık tableti. Düz kendisi nereye gidiyorsa gitsin. Ben de şurada uzanayım abi, biraz yorulduk. Abi böyle bir şey olamaz yani. Jet ski niye düşürdüm ben orada? Kız herhalde jet ski ile gitti çünkü ortalıkta gözükmüyor. Aa! Can kurtarma ekibi geldi. Arama kurtarma. Abi benim canımı bassana ya. Hayır. Can bas abi, can bas sana zahmet. Abi araba kurtarma geldi. Oo sağ ol abim. Oo thanks. Aa abimiz canımızı basıyor arkadaşlar, sağ olsun. Arama kurtarmadan Allah razı olsun. Kardeşim ülkene destekliyorum. Ülkenden teşekkür ediyorum. Sağ ol. Thanks. Thanks you. İyi sağ ol abim. Allah razı olsun. Beni de alsana helikopteri ya. Helikopter bana, ben niye binemiyorum helikoptere ya? Abi helikopterine beni de alsan. Olmaz mı abi? Abi beni bekle abi. Abi nereye gidiyorsun? Neyse. Can bastı gitti. Ha burada jet ski bitiyor. Ha, tamam geldik sayılır. İpi takip edeceğiz burada. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <gasps> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha daranza. Arkadaşlar şimdi ben bunu böyle yapacağım. Böyle kamerada görün. Arkadaşlar sağ olsun abimiz de can takviyesi verdi. Allah razı olsun ya. Oyundakiler. Ülkeni destekledim kardeşim. Ülkenden de Allah razı olsun. Senin de Allah razı olsun ya. Yürüyün gidin lan. Baba bu ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar az kalmış gibi bir şey herhalde. Biz neredeyiz? Kamp 3'ten geçtik. Aha lan bura niye karanlık? Karanlık mağarada şu an kırmızı çizgileri takip ediyorum arkadaşlar. Aşırı derecede zorlanıyorum. Baba bilen bilir ya. Biz zorlanıyoruz bayağı burada. Aha kaybettim mi? Galiba kaybettim. Düz seri takip ediyorum ama inşallah bizi de böyle bir boklu yere götürmüyorsun. Aha. Aa çıktık çıktık, zirveye geldik herhalde. Dur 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 dur. Abi boğulacağım. Abi boğulacağım. Lingi mi bu ya? Bu ne böyle uzatmışlar ta nereye kadar uzatmışlar? Öleceğiz biz burada ya. Abimiz can takviyesi bastı ondan mı acaba şey yaptı acaba biraz zorlanıyor. Tamam tamam herhalde burada salıyor bizi. Aynen aynen burada herhalde biz gidiyoruz, aynen bizi burada bırakıyor bak. Oh be dünya varmış be. Yemin ederim dünya varmış arkadaşlar ya. La bu neydi ya? La bu ne de la? Aa kamp 3'teyiz. Büyük bir ihtimal kamp 3'e mi geldik? Kamp 2, kamp 1'den geçtik. 2 herhalde bu kamp 2. Evet kamp 2'deyim. Bayrak mı astım ben buraya? Ha, kamp 2'ye ulaştık. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun şimdilik. Devamını da yarın getiririm. Devam videosu yarın olabilir. Hepinizi içten yüreklerimden seviyorum arkadaşlar. Serinin devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşça kalın ve bay bay.